Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir takım ekonomik ve sosyal politikaları manevi baskı ile, hatta manevi baskının da ötesinde bunları uygulamazsanız yardımı keseriz tehdidiyle kabul ettirmek istiyor. Oysa bağımsız bir ülkeye bu şekilde davranılmaz. Özal'ın baskısı yüzünden KKTC'nin bağımsızlığına gölge düşebileceği gibi demokrasi de zedelenebilir diyordu. Kıbrıslı Türklerin barıştan, emekten yana olan siyasi partileri, ilerici emek örgütleri ise tıpkı bugünkü gibi bağımlılığa karşı çıkarak üretimden koparılmayı reddediyor, iradesine sahip çıkma çabası içinde direniyordu. Aradan uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen buyuran, emir alan ilişki biçimi giderek derinleşmiş, her gelen paketle bağımlılık daha da artmıştır. Türkiye'yi yönetenlerin başlardaki koruyuculuk rolü mevki makam uğruna ve siyasi rant için buna çanak tutan Kıbrıslı Türk işbirlikçi siyasiler sayesinde giderek edilgen bir yapıya bürünmüştür. Kıbrıs konusunda egemenliği ve devleti dillerine pelesenk edenler imzalanan her protokolle de facto da olsa yönetim erkini Türkiye yönetenlere devretmekte bir sakınca görmemektedirler. Bugün gelinen noktada atanmış kayyum hükümeti kendi halkından o kadar kopmuş, o kadar ileriye gitmiştir ki bırakın halkı, sivil toplum örgütlerini, sendikaları, artık meclisi dahi bilgilendirme gereği duymamaktadır. Tıpkı küçük ortağın mecliste dediği gibi ben yaptım oldu bitti diyerek yoluna devam edebileceğini düşünmektedir. Geçtiğimiz haftalarda Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında işbirliği adı altında 4 anlaşma, bir mali protokol imzalanmıştır. Bunlara bir yıl öncesinde imzalanmış kültürel işbirliği protokolü eklenmiştir. Bu protokoller siyasi eşitler arasında yapılan işbirliği olarak nitelemek mümkün değildir. Tümünde de ilgili konularda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına atılan imzaların hiçbir uluslararası geçerliliği ve fonksiyonu olmadığı gibi yönetim erkini Türkiye yönetenlere devretmek hedeflenmiştir. Bu protokol ile azınlık hükümetine halkı, sivil toplumu, örgütlü yapıyı, sendikaları ve direniş gösteren tüm kesimleri susturmak için antidemokratik yasa yapma görevi verilmiştir.
Bu Memleket Bizim Platformu çatısı altında örgütlenen tüm emekçi, aydın ve yurtseverler olarak kurulan bu düzeni reddediyoruz. Üretime olan inancımızla, kendi özgüvenimiz ve kapasitemizle kendi kendini yönetme yeteneğine ve aklına sahip bir halk olarak direneceğiz. Biliyoruz ki geleceğimiz üreterek adil paylaşımdadır, barıştadır. Kıbrıs konusu uluslararası hukuk temelinde çözerek dünyanın bir parçası olmak ve kendi kendimizi yönetmek hedefimizdir. Bilinmesini isteriz ki bugün pandemi tedbirleri çerçevesinde 300 kişi olarak burada yer alıyoruz. Ancak halktan bağımsız planların ilerletilmesi halinde daha önce de defalarca yaptığımız gibi binlerle, on binlerle alanlardaki yerimizi alacağımızdan kimsenin şüphesi
Biz yönetelim. Bu memleket bizim, biz yönetelim. Bu memleket bizim, biz yönetelim. Mücadele dayanışma. Birlik, mücadele dayanışma. Birlik, mücadele dayanışma.
Teşekkür ederiz değerli arkadaşlar.
Mücadelemiz devam edecektir. Teşekkür ederiz. Sorunuz varsa alalım.
Biz olarak güzel röportajlar yapmaya çalışalım.
Direne, direne kazanacağız.